Yeteneklerini gösteriyor. Beşiktaş da orada ileri uçtaki oyuncularından daha fazla verim almış. Rakibi Ankaragücü'ne göre sevgili izleyenler. Ve Turgay Demir geldi Skype bağlantımızda bizlerle buluştu. Kendisiyle gündemi konuşalım. Turgay abi nasılsın?
Günaydın Çiğdem. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Teşekkürler. Biraz durgun gördüm seni. Bir problem yok değil mi Turgay abi?
Yok hayır. Sana fazla yüz vermiyorum ki sabah sabah şey yap, moralimi bozma diye.
Yine başladın. Peki Turgay abi konuşalım. Çok da fazla vaktimiz yok çünkü. Beşiktaş'ın gündemini, maçını biraz konuşalım istiyoruz.
Peki.
İki takım için de çok önemli. Bazen Ankaragücü şu anda tabii o bölgeden kurtulmak istiyor. Bu tarz ekipler büyüklere karşı sıkıntı yaratabiliyor. Ne dersin? Nasıl bir maç olur?
Evet. Elbette ligin sonları yaklaştıkça düşme hattındaki takımların dirençleri artıyor. Son bir gayretle tutunmaya çalışıyorlar. Ancak işinizi hiçbir zaman ligin son haftalarına bu kadar bırakmamanız lazım. Çünkü büyük takımlar kendi hesaplarını farklı yaparlar ve onların hesabı size uymayabilir. O nedenle hani kolay maç mı? Değil tabii ki. Fakat şampiyonluk hesabı olan bir Beşiktaş rakibinin yaptığı hesabı çok fazla ciddiye almayacaktır. Çok fazla önemsemeyecektir. İşe böyle bakmak lazım. Beşiktaş'ın eksikleri var. İşte Aboubakar olmayacak. Hem kadroda olmayacak hem yedeklerde olmayacak. Ki bunun doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Larin kart sınırında. Oynatır bu maçı kazanırsınız fakat biri kart görür, diğeri sakatlanır. Gelecek haftaya o zaman Sergen Hoca'nın çıkması gerekir. Yani hoca doğru yapmış bana göre. Ankaragücü dirençli bir takım Çiğdem Ceylan. Mücadele eden bir takım. Hikmet Hoca'nın oyun karakteristiği Ankaragücü'nde de var. Hoca geldikten sonra da hakikaten iyi şeyler yaptılar. Ancak burada şampiyonluğa inanmış Beşiktaş var. Kendi sahasındaki maçta kolay kolay bundan sonra kimseye puan kaybetmeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama iyi bir maç bizi bekleyecek.
Açık futbol, bol pozisyonlu bir maç mı olur?
Mücadele yönü de ağır basar.
Ne dersin?
Yani Ankaragücü'nün kapanacağını düşünüyorum. Dirençli oynayacağını, o yüzden pozisyon elbette olur. Kapansa da olur da ama karşılıklı pozisyonların çok olacağını düşünmüyorum. Ankaragücü kontratak oyununda pozisyonlar bulacaktır. Beşiktaş oyunu rakip sahaya yığarak pozisyon bulacaktır. Elbette kısır bir maç olmaz pozisyon anlamında ama gol açısından kısır bir maç olabilir, ona bir şey diyemem.
Hı hı. Aynen, yani amaçlar farklı olsa da dediğin gibi puan ihtiyaçları aynı düzeyde. Ankaragücü'nden nasıl bir oyun, nasıl bir reaksiyon bekliyorsun onu merak ediyorum.
Ankara Gücü şimdi Beşiktaş'ın Aboubakar'ın olmadığı bir ortamda savunmasını Larin, Ghezzal ve işte Gökhan Töre ya da N'Koudou'nun varlığında buna göre organize edecektir. Yani daha hareketli bir savunması olacaktır. Çok fazla yaslanmayacaktır. Yani en azından 10 kişiyle savunma yapmayacaktır. Kontratak düzenine göre kendini kurgulayacaktır. Çünkü ortada bir Aboubakar'ın olması iki stoperi oraya gömer ama Larin o işi yapamaz. Dolayısıyla bu anlamda biraz daha rahat olacaklardır. Orta saha mücadelesinde Ankaragücü'nün sert, tatlı sert bir oyunu tercih ettiğini biliyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş orta sahası da böyle. Orada kalite farkı ortaya çıkacaktır. Çünkü Beşiktaş'ın da koşan bir orta sahası var. İşte ben oradaki farkın ve Beşiktaş'ın geriden çıkıp ön tarafa destek veren Vida gibi, Rose gibi oyuncularının, Wellington gibi oyuncuların da skora katkı yapabileceğini düşünüyorum Çiğdem Ceylan.
Hı hı. Şimdi Larin'in de sırtı kaleye dönük olunca performansında da bir düşüş yaşanmıyor değil. Bilemiyorum Turgay abi, sen katılıyor musun? Yani kanatlardan gelince gol atıyor, attırıyor.
Evet, evet.
Bu noktada Larin ileri uçta görev yaparsa da diğer oyunculara da çok iş düşüyor herhalde.
Evet, Larin sürpriz yapmayı seviyor.
Hı hı.
Yani Larin'i direkt golcü olarak ilan ettiğin zaman o yükü taşımakta zorlanıyor bir defa. Her şeyden önce işin psikolojisini taşımakta zorlanıyor. Sadece Beşiktaş'ta değil, Kanada milli takımında da böyleydi. Kanat forvet oynadığında rakiplerle direkt muhatap olmadığı için sanki hiçbir şey yapmayacakmış gibi sahada dolaşıp bulduğu ilk fırsatta gol atan bir oyuncu. Kanada milli takımı da Beşiktaş'taki performansını görüp kanatta oynattı ve bir maçta hat-trick yaptı. Dolayısıyla Larin sıkı markacı sevmiyor.
Hı hı.
Mücadeleyi seviyor. Bu başka bir şey. Geri gelmeyi de seviyor. Ama sürpriz bindirmeleri, arka direk yoklamalarını seviyor. O nedenle direkt iki stoperle muhatap olduğunda işi zor. Fakat iç saha maçlarında onun da performansı daha iyi olabiliyor. Onu da ayrıca belirtmek lazım.
Atiba dinlendirilir mi? Yoğun bir maç trafiği de var. Sonuçta oyuncu her ne kadar çok istikrarlı bir performans sergilese de yaşı da var. Böyle bir ihtimal var mı veya sonradan süre verebilir mi hoca ona?
Şimdi bu saatten sonra dinlenmenin tek bir yolu var Çiğdem Ceylan. Önüne çıkan her takımı yeneceksin. Çünkü 8 günde 3 maç oynanıyor.
Hı hı.
8 gün bir hafta gibi bir süre yani. Önüne gelen her takımı yeneceksin. Rakiplerinin de kaybetmesi durumunda 3 haftada bir bakacaksın. İş bitmiş, dinleneceksin ondan sonra. Başka türlü dinlenme şansı yok kimsenin sakatlık dışında. Çünkü artık ortada ligin boyu kısaldığı lafı bile yok.
8 hafta bundan sonra 7 hafta kalmış. En yakın rakibinden 7 puan öndesin kayıp puana göre.
Evet.
Bu akşam kazandığın takdirde de Fenerbahçe'yi de Galatasaray'ı da çok ciddi bir baskı altına alacaksın. O yüzden dinlenmek yok. Kazanacaksın, kazanacaksın, kazanacaksın. Şampiyon olacaksın. Sonra istediğin kadar dinlenebilirsin.
Evet, büyük de bir fırsat. Hani Galatasaray'ın bay geçtiği haftayı değerlendirdi. Fenerbahçe'de bay geçecek. Bu hafta kazanırsa şimdi çok çok büyük bir avantaj yakalamış olacak. Şeyi de soracaktım sana Turgay abi. Sergen Hoca'nın görüntülerini izledin mi sosyal medyada görünen o aşı olurkenki görüntüleri çok fazla etkileşim aldı.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Evet. Yani nasıl diyeyim bilmiyorum ki. Aşıdan değil de iğneden çok kişi korkar. Ben korkmam mesela.
Evet.
Ama bu kadar korku olmaz Sergen Hoca'ya. Bu ne korkusudur ya? Çocuk gibi bağırıyor. Bir de ben de aşı oldum. Bir de yeni iğneler öyle bir şey ki hani sivrisinek ısırsa daha fazla canın yanar yani. Öyle, bu tamamen psikolojik korku çünkü mesela test yaptırırken benim canım daha çok yanıyor.
Tabii aynen. Evet, aynı şekilde.
Ama bu şey psikolojik korku, iğne korkusu. İşte böyle herkesi korkutan Sergen Hoca'nın da korktuğu bir şey varmış demek ki yani.
<laughs> Ya bir yandan da ekranlara getiriyoruz yine Turgay abi, bilemiyorum görüyor musun?
Korktuğu bir şey.
Çok da fazla etkileşim almıştı.
Ya insan hocam insan hemşireden utanır ya.
Çok sempatik görüntülerdi. Sağlık personellerini de hakikaten güldürdü o noktada. Çok da konuşulan görüntülerdi.
Evet.
Peki Beşiktaş favori diyorsun bu mücadelede.
Tabii.
Turgay abi bir de 35. haftanın programını isteyelim yönetmenimizden ekranları. Hafta genel değerlendirelim seninle. Büyüklerin maçlarıyla başlayalım istersen.
Tamam.
Galatasaray'da yaşananlar, 3 gündür yaşananlar konuşuluyor biliyorsun. Senin yorumun ne bu noktaya, bir de nasıl yansır Göztepe maçına merak ediyorum.